Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar sizlere çok güzel ve çok kolay bir model çıkartacağım hanımlar. Modelimi inciyle yaptım, ipime dizdim. Hemen yapıp başınıza takabileceğiniz bir model oldu gerçekten. Çok da şık durdu. Böyle açık tonlara da çok yakışıyor. Somon rengi bir yazmam var. Modelimize başlayalım. Gündelik yazmalarınızda hanımlar kullanabilirsiniz modeli yapıp da. Çok kibar hem de hemen bitip kullanılabilecek bir model. Bu şekilde alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım modelin. Buradan bir tığ battısından kapatıyorum. İpimi sabitledim. Buraya bir tane hanımlar kafes oluşturacağız. Kafes içinde beş tane zincir çektim. Bir doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim bu şekilde. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum. Bu oluşturduğum trabzanın içinden kapattım. Burası daha sonra hanımlar diğer yerden gelince normal bir şekil alacak. Yani tamamlandığı zaman, dolanıldığı zaman buradan buraya sabitlendiğinde normal bir görüntü alacak hanımlar. Kafes. Şimdi arada bir zincir çekiyorum. Bir doladım. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Bir, iki, üç zincirle buradan kapatıyorum. Yine arada bir tane zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Şimdi burada hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç defa da tığımızın üzerini doladık. Buradaki trabzanın içinden geçiyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak bu şekilde hepsini toparladım. Burada şimdi bir tane incimden atacağım. İncimi kapattım, sabitledim. Hemen bu oluşturduğum trabzanın içinden girdim. Bu şekilde elimle tutuyorum hanımlar. Bu zinciri zaten şöyle açık kalacak orada. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane bu şekilde doldurdum. Bir tane de bu dibindeki trabzanımdan girdim. Bakın hanımlar, bu model şu şekilde açılacak. Damla gibi duruyor hanımlar. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi yine arada bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Arada üç tane zincirimi çekiyorum. Kapattım. Kirpiğimi oluşturdum. Arada yine bir zincir. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. üç zincirle kapattım. Arada yine bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, iki, iki olarak bu şekilde toparladım hanımlar. Arada iki tane bıraksak yeterli oluyor. üç de bırakabilirsiniz. Nasıl isterseniz aradaki mesafeyi. Ben iki bıraktım. Şimdi yine burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. üç kere tığımın üzerini doladım. Trabzanın içinden önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak hepsini ilmeklerimin çektim. Buraya bir tane incimden atıyorum. İncimi sabitledim. Yine trabzanımın içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane doldurdum. Sık iğne, sekizinciyi yine buradan dolduruyorum. Kapattım, yani sıkıladım. Arada bir zincir, bir doladım. Sıradakinden sabitledim. Önce bir, sonra iki, iki. Yine üç tane zincir çektim. Arada bir zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir.
Bir tane zincir. Sıradaki tığ battısından kapattım. Aralarda iki tane mesafe bırakıyorduk zaten hanımlar. Bunlar gözyaşı gibi hanımlar, yani damla gibi olacak şu şekilde. Ütü yaptığımız zaman gerçekten çok güzel ve hoş duruyor. Birkaç tane daha göstereyim. Biraz da ilerletip modelin tamamını göstereceğim size. Dediğim gibi altı tane zincir çekiyoruz. üç kere doladım. Aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki, yani beş defa da hepsini toparlamış oluyoruz. İlmeklerin hemen incimizden attık. İncimi kapattım. Buradan trabzanın içinden sıkıladım. Şöyle. Burada kalan yerimizi sık iğne ile dolduracağız. Bir tane incili yapmıştık zaten. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptık. Hemen bir tane de buradaki trabzanımızın içinden kapattık. Arada bir zincir, bir doladım sıradakinden önce bir, sonra iki, iki. Bu şekilde yapacağız hanımlar. Ben birazcık ilerleteyim. Modelimin tamamını göstereyim. Gerçekten çok güzel ve kibar bir model oluyor. Hem de yani rahatlıkla bir günde yapabilirsiniz diyebilirim. Tığ battısı yapmadan da bu modeli yapabilirsiniz. Hem kıvırıp hem de bu şekilde direkt yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Ben birazcık ilerletip modelin tamamını göstereyim. Evet hanımlar, modelim bu şekilde damla damla oldu. Çok güzel ve hoş bir model. Hem de hemen bitebilecek bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Damla damla durdu. Ucuna da inci kullandım. Farklı boncuklardan da kullanabilirsiniz uç kısımlarını. Yapımı da kolay. Dediğim gibi alt tığ battısıyla birlikte, yani alt tığ battısını yapmadan da direkt modeli de yapabilirsiniz. Bu kirpiklerle birlikte daha kolay olur belki, günlük kullanabileceğiniz bir yazma olduğu için, ya da çeyizlik de olabilir. Yani çok güzel ve hoş oldu hanımlar. Hediye götürmek için de güzel bir model. Sevdiklerinize yapıp götürebilirsiniz. Bugünkü modelim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Rengine de çok yakıştı. Şöyle uzaktan tutayım, daha rengi belirgin oldu. Su damlası gibi.
Ekran görüntüsü almak isterseniz şu şekilde alabilirsiniz. Şöyle uzaktan gerçekten daha güzel duruyor modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere inşallah hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.